Hepinize selam arkadaşlar. Ben Batu Küçük kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Mete Kayagil Hayalinde Saklandım şarkısını söyleyeceğiz. Bunu söylüyoruz. İyi seyirler diyorum.
Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanındayken sessiz. Kenarda oturan ben, kenarda oturan.
Son 2, 3, 4. Dın dın dın.
Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanındayken sessiz çocuğu oynardım. Yanlışlardan korkardım. Zaman aldı birçok şey, hayatım elimde değildi ki. Her kafadan ses geldi, ne olduğumu söyledi. Beni yanlışlarımla vuran insanlardan bıktım. Ben hayatta tek başıma da savaşırım. Aşmak zor oldu bazı şeyleri yanımda olsan farklıydı her şey, her şey. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Kabullenmiştim ben artık, değişmezdi bazı şeyler. Hiç günlerin her biri aynıydı, her şey ayrı tatsızdı. İstediğim onca şey, gerçekleştiremediğim düşler. Kalktım yazmaya başladım, hepsini yapmaya hazırdım. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Hadi son kez, yarınlar yokmuşçasına dans. Başka yok, bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans.
Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Hadi son kez yarınlar yokmuşçasına dans. Başka yok, bir şans, bir şans.
İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bu konuşamadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Böyle daha fazla Mete Kayagil videolarını istiyorsanız bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Boran Bahtiyargil, Batu Küçükyavuz, Mete Kayagil'in videosunu istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlarım. Boran Bahtiyargil kanalına abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir de son bir videom olacak. Bu da söyleyeceğiz. Bir çek arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Türkiye vs Portekiz. Türkiye vs Portekiz.
Türkiye vs Portekiz.
Video Türkiye vs Portekiz.
Türkiye vs Portekiz.
Videoyu beğenmeyi unutma.
Türkiye unutma.
Başla.
Başla.
Vazgeçme, pes etme, yenilsek, yensek de ay yıldız göklerde, formamda, göğsümde, aldığım her nefesimde, senin adın dillerde, şampiyonluk hedefte, bu şanlı millilerle.
Arkadaşlar, yensek yöntekler, ay yıldız göklerde, ormanda göğsümde. Ve şampiyonluk
Arda Güler oyunda, Kenan Yıldız yanında, vur goller 90'a, milyonlar hayran sana.
Arda Güler oyununda, Kenan Yıldız yanında, vur
Kaptan Çalhanoğlu'na, Kerem Aktürkoğlu'na, ay yıldızlı formana, dalgalanan bayrağı.
Kaptan Çalhanoğlu'na, Kerem Aktürkoğlu'na, Aydın Baba, Galatasaray'a Bitmez Ronaldo, bitmez Portekiz.
Bize fark etmez Ronaldo, bize fark etmez Portekiz. Arda var takımda, daha yaşı da 18.
Azayı takımda yaşarda 18.
Ferdi var, Mert var, kalmadı hiç dert bak.
Ferdi var, Mert var, Karga var, Barış Alper Yılmaz, Tuğla.
Barış Alper Yılmaz, füze gibi şutlar. Burası Portekiz, atarız 7-8.
8 atarız 7 8 yolunda kimse affetmeyiz.
Şampiyonluk yolunda kimseyi affetmeyiz. Burası Portekiz, atarız 7-8.
Burası Portekiz, atarız 7 8 yolunda kimse affetmeyiz.
Şampiyonluk yolunda kimseyi affetmeyiz. Ruben Dias, Bruno Fernandes, adeta veriyor sahada bir ders.
Ramiya, Bernardo Fernandes, gördüğümüzde sahada biber.
Bernardo Silva, Ronaldo, Mendes, bu kadar da gol atılmaz vallahi pes.
Fernando Silva, Fernando Mendes. Yazılmaz be.
Cristiano Ronaldo dünyanın en iyisi, en iyinin en iyisi, futbolun MVP'si.
Kalktı Ronaldo benim futbolun dipisi.
En iyiler Portekiz'de, Türkiye sadece izle şimdi izle sahne bizde, futbol görün sayemizde.
Buradaki gösterimizde sizce kim kazandı?
Sizce kim kazandı? Videoyu beğenin ve devamı gelsin.
Videoyu beğenin. Tamamı gelsin.
Fenerbahçe'de başladı, parladı.